Geliyoruz, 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 gel.
Selamünaleyküm sevgili Ispartalı halkım. Ben Bağımsız Belediye Başkan Adayı Mustafa Dokur. Isparta'mız Belediyesi'nde çalışan, emekliliği dolan bayanlarımızı çiçekle, erkeklerimizi de çikolatayla uğurlamayı düşünüyorum. Neden bu konuya vardım? Isparta'mızın gençlerine daha iyi istihdam sağlamak için, gençlerimize daha iyi bir iş alanı sağlamak için belediye çalışanlarımızı ve emekli dolan arkadaşlarımızı uğurlamayı düşünüyorum. Belediye başkanı olduğum zaman bunu yapacağım. Emeklilerimizi uğurladıktan sonra arkadaşlarımızı alımları nasıl yapacağız? Gençlerimizi spor kompleksine toplayıp branşlarına göre, görevlerine göre, hizmetlerine göre, genç düşüncelerine göre noter huzurunda kim emekliye ayrıldıysa, ne görev gerekiyorsa belediye hizmeti olarak bu şekilde noter huzurunda bu gençlerimizin tamamını işe alacağım.
Geliyoruz, geliyoruz, hey! Zafer bizim biliyoruz.